Göründü gözüme, nazar eyledim özüme. Ali göründü gözüme, ayine tuttum yüzüme. Ali göründü gözüme.
Akşam şerifleri hayrola?
Hayırlar fethola, şerler defola.
Eyvallah.
Hoş gelmişsin molla. Ta. Ayakta kaldık ya.
Bizim tayfa.
Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz.
Hoş gördük reis. Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Hoş bulduk abi, sağ ol.
Az öteye kız.
Hı? Ya bir dur.
Ne vuruyorsun? Müsaade etsene.
Allah Allah.
Kay, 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 kay.
Sıkıntılıyız be reis.
İkram geliyor demek ki size. Zülcelali vel ikram. Önce celali, sonra ikramı. Ama o celale eyvallah dersen var ya yüklem. Oflayan puflayan havasını alır. O bakımdan.
Eyvallah kardeş. Sağ olasın.
Ulan molla, ha bunlar da kimdir da? Kimi vurmuşsan getirmişsin maşallah.
Rahatsız ettiysek kalkarız.
Şşş, Ata. Misafirliğe geldik lan.
Celal'i görünce nasıl hemen kaşı gözü oynadı? Yedi kalesine golü.
Reis, ha bu uşak kesin bizim gibi Karadenizlidir ha.
<laughs>
Gördün mü? Lafı işitince nasıl öyle erken uyanmış horoz gibi tikleniyor.
Mekanımız burasıdır erenler.
Vallahi yeriniz pek güzelmiş reis. Sevdik burayı.
Sen burayı sevdiysen, burası da seni sevmiştir. Deme sakın. Bu deniz, kayalar, bu ağaçlar sever mi diye. Sevgisiz ne yaratılmış ki bu dünyada? İnanmayan Resulullah'ın sözünü dinlesin. Ne buyuruyor İnci Mercan sözleriyle? Biz Uhud'u severiz, Uhud da bizi sever.
Tamam da babacığım. Bizimkiler Uhud'da yenilmiyorlar mı? Hani Uhud bizi seviyordu?
Yenilgiyi dağa taşa bağlarsan, Galibiyeti neye bağlayacaksın? Bu kafayla gidersen, işler burada iyi gitti, uğurlu mekan. İşler burada kötü gitti, uğursuz mekan. Senin benim gibi yarım akıllılar sapmayalım diye, mübarek Uhud'u uğursuz bellemeyelim diye, Uhud bizi sever, biz de Uhud'u severiz buyurmuşlar. Yaradan'ın takdirinden öte yol olmaz. Hikmeti de akla, fikre her haliyle sığmaz. İncelik burada. O bakımdan. Hadi canım çay için çay.